İtikaf, Resulullah Aleyhisselatü Vesselam'ın bizatihi uyguladığı, hatta vefat etmeden önce de bunu iki katına çıkarmış olduğu bir ibadet. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem için belki farz olan bir ibadet ama ümmeti için sünneti müekket ama kifayı müekkettir. Veyahut da kifayı sünnettir. Yani bununla e, şunu anlatmak istiyoruz. E, bir bölgede, bir beldede bir kişinin dahi bu sünneti icra etmesi gerekir. Eğer etmezse bütün e, orada bulunanlar bu ibadetten mesul olurlar. Ramazan'ın son on gününde yapılması e, mesur olarak e, addedilmiştir. Yani son on günde yapmak daha eftaldir. Nerede yapacağız bunu? E, beş vakit namaz kılınan camilerde. Eğer cami biraz büyük olursa daha iyidir. Ancak illa da şart değildir. Önemli olan beş vakit namaz kılınan bir camide olmasıdır. Burada e, bir hücre, bir bölüm tahsis edilir veyahut da caminin bizatihi kendisi tahsis edilmiş olur ki biz şu anda Bursa'mızda yüz on dört camiyi itikaf yapılacak camiler listesi olarak başkanlığımıza bildirdik. İtikafa uygun camiler. Şu ana kadar e, elli civarında müracaatımız var. Bu tabii e, bu son günlerde artacaktır.
ماء فأسقيناكموه وما أنتم له الخاسرين.
İtikafa girenler tek kişi olacağı gibi bir topluluk halinde de girerler. Burada asıl olan şudur, e, itikafın ruhuna göre hareket etmek. Yani günahsızlığı öncelemektir. Zikirle, tefekkürle, tezekkürle, istiğfarla, e, hamdeleyle, salveleyle ve sürekli Cenab-ı Hak'la irtibat halinde olabilmenin hazzını, zevkini tatmak üzere bir hayatı tercih etmektir itikaf.
كانوا ينحتون من الجبال بيوتا آمنين. فأخذ
Her mümin keşke elinden gelse, becerse de e, senede bir sefer bu itikafa girse. Mecbur kalmadığı süre içerisinde itikafa giren kişi bulunduğu yerden ayrılmamalıdır. Yani sadece şu kadar ayrılabilir. İhtiyaçlarını gidermek için, abdest almak için dışarıya çıkabilir. Yemek, içme meselesi, iftarı, sahuru da bulunduğu yerde yapmak gibi bir e, durumla karşı karşıyadır. Dolayısıyla mutekife hizmet etmek de o itikaf sevabına ortak olmak gibi güzel bir dereceyi, güzel bir sevabı peşinden getirir.